Görünüyor mu?
Görün, görünmüyor, görünmüyor. Gel abi al. Ha? İşte bu be. Başladı mı?
Sikici tayfa. Tren yapılıyor.
Tren yok.
Tren yaptılar.
Arkaya geç, arkaya geç. Arkaya geç.
Ya da öne geç sen bilirsin. Son enstrüman bu galiba.
Sesler sizde çıkıyor mu? Bende sesler açık bu arada.
Ben de açık evet. Biraz kısabiliriz ama. Kısın isterseniz.
Hınzır senin.
Oha, bu güzelmiş.
Oha.
Ha, gerçek bir şarkı lan mı? Neydi şarkının adı?
Evet.
Poker face.
Ha evet. Belki ayrılınca la- lazım
Buraya bir yere ineceğiz.
Gerek yok.
olur.
Bekleyin.
Bu uçan şeyler öldürür mü?
Arı değil, arı değil.
Ya.
Yok yok arı değil. Ay, yanlış söyledim.
Bekleyin. Bekle. Lan.
Ay, lütfen değil mi?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ee,
Bekliyoruz. Aha.
bunun ateşi
Hazır mısın kardeşim?
Let's fucking.
bu kapının arkasında yaratık var.
Ha.
Furkan gel gel.
Hazır mısın?
Oğlum.
Rıza bitir.
İndirdim, indirdim, indirdim.
Kimden geliyor ses?
O öldü mü o?
Ah tamam onlardan geliyor.
İndirdik. Yeah.
Alalım mı? Al. O
Aşağı gitmişler galiba. Ses.
Çıkartıp dışarı bırak. Buradayız burada.
Bir şey var. Bir şey var.
Işığın oradayız. Işığın oradayız.
Amınız.
Ay, bir şey olur.
Kürek gel. Kürek gel, kürek gel, kürek gel.
Kürek gel de neredesin geleyim?
Gel, gel. Gel.
Burada değil bence.
Ya baba bana.
Geliyorum. Ha, öldürdü bile.
Bana indirdim, indirdim.
Biraz geç geldim, özür dilerim.
Öldü mü lan o da?
Öldürdüm.
Helal olsun.
Ayşe.
Direkt gidelim. Musti nerede?
Kadir Bozkurt nerede?
Bozkurt.
Yeah.
Gel gel çıkıyoruz gel.
Tamam, ürünü aldım geliyorum.
yüz doksan iki yüz altmış beş güzel. Yapma yap.
Alamıyorum ki. Satmadan nasıl alacağım? Sorsanıza bana. Bir de
Sonra şey...
kapatmak bir yol var mı?
Yapma.
Senin sesin yok mu abi? Sen neden konuşmuyorsun?
Sana ne, doktor musun?
O dilsiz oynamayı çok istiyordu bence.
Nereye çıkıyor abi bu?
Bilmiyorum. Scrap. Scrap. Bu ne lan? Tuvalet paper.
Gelin abi, derinlere gitmemiz lazım. Yukarıda bir şey yok.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Buradan ilerleyelim.
Biri aşağı mı düştü?
Burada da bir şey yok.
Ben ben düşmedim. Ben buradayım.
Yukarıda ne var?
Biri yukarıdan atlayan mı
bir, iki, üç,
Bozkurt,
oldu?
dört.
Bozkurt olabilir. Bozkurt olabilir. Bozkurt yukarıdaydı az önce.
<laughs> Aşağı atladı sanki gözümün önünde.
Abi yukarıda bir şey yok.
Şekilde. Seni görmediği sürece sorun yok.
Ulan çatı. Geçtim ben onun yanından.
Görüyor mu şu an? Burayı görmüyor şu an. Gelebilirsin sana bakmadığı sırada.
Bit var.
Ne var?
Bit var. Yardım edin. Yardım edin.
Şey yol.
Aa orada.
Oo, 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 oo.
Aa, dur dur Ayşe geldi Ayşe. Dikkat et. Ayşe dikkat et arkada taraf.
Aa!
Arkadaşlar.
Aa orada.
Oo, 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 oo.
Aa, dur dur Ayşe geldi Ayşe. Dikkat et. Ayşe dikkat et arkada.
Aa!
Arkadaşlar.
Aa, yedi yedi. Kaç. O ne? O ne?
Benim ben şunu beni nasıl yedi
O ne? O ne?
<laughs>
ya? Ama ben aha su.
Abi sen
Esma.
Efendim.
E, senin bahsettiğin şey bu.
Aha. <laughs>
o ne yapıyorsun? Ne yapınca geliyor?
Onu s- kucağımıza alıp sallamamız lazımmış.
O.
Ben ona vurdum üç kere.
Ee.
Onun olmadığını. Kanka ona bakman gerekiyor.
Orada bir şey var ama.
Oo, kim o?
Nerede? Getir.
Neye bakıyorsun ya?
Bozkurt. Anla.
Abi birini gördüm. Kim acaba? Bize benziyordu.
Gemi. Yapma.
Allah yok şey.
Belki de. Burası çok karanlık.
Esma mı acaba? Gel gel.
Ya ben bunu yapmak istemiyorum. Çok ağır. Ben dolanacağım. Yapacak mısın? Zıpla.
Ben ölmedim. Bozkurt gitti. Bozkurt geri geldi.
Ben çıkıyorum.
Buradayım be.
<laughs>
Şimdi nerede? Burayı
Aa geliyor geliyor.
Gel lan.
Hoş geldin Furkan.
Oha.
öyle inanıyorum.
İyi savaştın ha.
Sen,
İmkansız.
Evet iyi.
siz ne öldünüz?
Biz çıkabilecek miyiz acaba buradan?
Atladık.
Sen atlayamam.
C T R ile Shift'i karıştırdım.
Sen niye gidiyorsun öyle?
İkiniz de düştünüz değil mi orada? Zıpla.
Yolu biliyor kesin o ya.
Nerede ya?
Yok oradan düşebilirsin.
<laughs>
Düştün mü sen?
Ya of.
Yaşıyor musun?
Oy versenize gemi erken gitsin.
Yok ya dur bakayım. Dur bak.
Ya Bozkurt ya. Ya.
Oha o ne?
Önünde, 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 önünde. Eğil, eğil görmedim.
İki tane.
Öldü.
Görmedi değil mi onu?
Görmedi. Üç tane kurt var. Görmedi hiçbirini. Bak bak arkasında. Gemi de arkasında.
<laughs>
<laughs>
Giriş orada.
Lan inme, inme, lan.
Yüce planları var oğlum.
Giriş oradaysa biz buradan gelmişiz bence. Ne olacağım gibi.
Gibi.
Şimdi.
Kaybolacağım gibi.
Bakıyorum.
Ben geliyorum.
Görmüyorum ki. Burada yol var mı? Yok. Burada yol yok oğlum. Ben nereden gideceğim?
Arkasındaydı zaten.
Ya bir de bana vurdu ya. Vurmasa belki biraz daha hızlı yürürdüm. Sen niye gelip bana vurdun bir de ya?
Bana değil.
Malatya'da bu kadar daha yok oğlum. Ben Malatya'da bulurdum önümü ya.
Arkanda.
Bulamıyorum. Düşme. Ben bulamayacağım arkadaşlar. Eğer hepiniz ölüyseniz başlatın siz. Ben imkanı yok, bulamam.
Dört kere arkasına bak sen.
Allah. Ha. Bir şeyler geliyor.
Evet gözüküyor.
Ben yerden dolaşıyorum, bulamıyorum galiba. Hemen bekliyorum.
Bu ses neydi?
Şey çıkıyor.
Aranmaya yakalandı.
Ne oluyor? Ne yapacağız?
Ananı.
Sen niye yine <laughs> zekalı?
Duvara girdim. Ha. Nerede diğeri?
Çıksın herkes yukarı, ben atlayayım.
Yani
Abi şu.
Buradayım.
Sırayla bunu yapmanızı isteyeceğim. Düştü biri.
Aa!
Kim o soldaki?
Sen yaşıyorsun.
<laughs>
Helal lan, hepiniz yaptınız ya.
<laughs>
hadi bakalım.
Oy.
<laughs>
Osurtalım onu da.
Hazır mısınız?
Örümcek.
Gidiyorum.
Aa, geliyor.
Bana fokuslanmış. Bana geliyor.
Ben ağa takıldım.
Evet.
Of.
Kapıda kaldı o. Kim var içeride?
O da burada ölmüş lan.
Ben size canımı alıyorum.
Bu yaşıyor. Aha tamam.
<laughs>
Şimdi
Güzelim. Abi sizi kurtaramadım.
Bizi kurtarmaya çalışsın. Bugün üçüncü gün mü? Aa doğru. Hadi dans.
Stay fucking cool. Allah.
<laughs> araya dikkat.
Ha.
Araya dikkat. Kovana yaklaşma.
Arı nerede?
Bunu en son alacağız, tamam. Göstereceğim nasıl alındığını.
O Big Mac ekmeklerini kurtarmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen.
Abo. Abi ben gidiyorum.
Dur tamam sana bırakıyorum sana bırakıyorum. Yürü önden. Açıkta atlayacağım. Helal lan. Tamam. Of.
Ne onun adı? Yolu, yolu mu?
Ananı.
Şeyde ne onun adı? Yolu, yolu mu? Şeyde Korktum. Oğlum ödüm koptu. Şeyden biliyorum ben.
Dur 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 bırak gitsin bırak gitsin.
Dur şöyle bir şey. Ee, ben şeyi biliyorum.
Geri git.
Fire Exit'i bil Fire Exit'i biliyorum. Gel. Aa salak ya.
Verdim itemi verdim.
Öldürtecek hepimizi.
İtemi verdim alsın gitsin.
Kapat şunu.
Alsın gitsin.
Tamam buradan karşıya atlayınca Fire Exit ama ağır olduğumuz için atlayamayabiliriz. O yüzden önden Furkan gitsin.
İzle.
Furkan git.
Çıkın.
Furkan git.
Çık. Görebileyim mi demiri? Demir neredeydi?
Demir sol önde olması lazım. Burada olması lazım.
Yaptım. Bekle.
Geri.
Yaptım.
Demir sol önde olması lazım. Burada olması lazım.
Yaptım.
Ne oluyor amına? Alo.
Bozkurt düştü.
<laughs> Gel sen de.
Nerede? Ben demir görmüyorum. Ben demiri görmüyorum.
Buraya buraya. Benim olduğum yere atla.
Sıfır.
Benim olduğum yere atla.
Dur bismillahirrahmanirrahim. Ay ya.
Ses.
Aa,
Ne haber?
merhaba.
Neredesin?
Aşağıdayım giriş kapısında. Secerni bir yumurtaya patladı. <laughs>
Bu- Bunu en son alacağız tamam. Göstereceğim nasıl alındığını.
Ama içeride giriş kapısı var.
Koyayım. Alsak şuraya zıplasak. Bıraksam arkaya. Öleceğim ama ya. Ama bunu en son alacağız tamam. Göstereceğim nasıl alındığını.
Görecek mi? Görecek galiba.
Görecek,
Aşağı bak, aşağı
Aa,
görecek, görecek.
bak.
aşağıda mı öldün?
Aşağı bak.
Ne yaptın?
Bak bak.
<gasps>
<laughs>
Ay.
Evet.
Furkan.
Gelme gelme gelme. Musti.
Efendim?
Ee, tam olarak neredesin abi? Kaç kaç.
<laughs>
Al şunu. Al bunu.
Tamam.
Ne yapalım şeyi. Bekle.
T- Tareti kırmayı denedin mi? Kırılıyor mu?
Kırılmıyor. Kör noktasındayım. Nereye dönüyor bu? Kapıyı aç geleceğim ben. Tamam. Dönsün direkt koşacağım. Şunu alıp. Hadi gidelim. Bozkurt'u bir şey kovalıyor. Arkasında.
Dur, dur, dur.
Ölüyor.
Gelmediyse öyle bakın o zaman. Bekle.
Al lan.
Bilmem. Dur vurmayın bana ne olur.
Ee, Bozkurt'u biri zenci biri öldürdü. Burada mıyız?
Ha.
Zenci biri öldürdü Bozkurt.
Ayşe içeride de ha, geldi tamam.
Yaşıyor musunuz? Alo. Ben onlara söyleyeyim de.
Şimdi yapma abi. Yapma abi.
Basma bir dur bir basma bir dur bir dur bir dur.
Bas bas bas. Bas bas. Spamla spamla. Kaç Musti kaç Musti kaç.
Şimdi gelecek mi gidecek mi belli değil.
Yap yap. Gir yakın yap. Yakına gir yap. Yap yap.
Arkadaşlar.
Yapın yapın.
Vurma oğlum arkası.
Gir yakına.
<laughs>
Yakına gir.
Sen mi vuruyorsun lan bana?
Evet.
<laughs> Lan ben de yani.
Şey geliyor sanki ama.
Ya ya safe yer burası ya.
Basma abi.
Yazdı ya başta.
Basmayalım. Koy küreği falan.
Ya bak.
Buna da vursana.
Arkadaşım lütfen, lütfen bırakabilir.
Allah Allah.
Katım ya. Üç gün izin yaz.
Musti yiyecek seni çık.
Kaç para oldu?
Koyamadık ki bir şeyi. Durun bir. Koy abi elindekini. Küreği.
Yo.
Ya yapma yapma. Küreği koy.
Bir kere yaptım.
Koyayım mı ya?
Koy ya. Yere attın o.
<laughs>
Lan sizi var ya bekle. Ben bir silah
Gemide bir şey yok.
Koysana. Koysana hadi. Koysana hadi. Koysana. Koy koy ısırmaz koy.
Ananı satayım.
Ha?
Aa.
Koy şimdi.
<laughs>
Koy şimdi.
Kim öldü?
Lan koy şunu koy şunu.
Kerem mi öldü? Ayşe mi öldü?
Geri koy.
Kerem ölmüş.
İçeri koy.
Lan ver ben koyarım ver. Evet şu an e, P T S D yaşıyor.
Ayşe. <laughs>
Abi ne olur koy. Heh.
Sonunda. Sabahtan beri herkesle uğraştı.
Yavaşça bak. Bekle izle. Yavaşça basıyorum. Kapağını açtı çıkıyorum. Esma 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 gel. Dur dur dur. Barış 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 Barış.
Pardon. Ölmedin mi?
Barış.
Sen de mi? İnanmıyorum sana.
Barış. Barış.
Sana güvenmem. <laughs> Tamam şimdi gidiyoruz.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Müslüm abi.
yirmi iki mi üç mü dört mü? Bekliyor mu Ayşe'yi? Ne yapıyor Kerem?
Esma gel. Esma gel. Esma gel. Esma gel. Esma hızlı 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 hızlı.
Yürüyemiyorum bir dakika. <laughs> Kerem bekliyor mu Ayşe'yi? Ne yapıyor Kerem?
Esma gel, Esma gel, Esma gel, Esma gel, Esma hızlı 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 hızlı.
Yürüyemiyorum bir dakika. İyi mi? Yaşıyor. Bize bakıyor aşağı. Ya sen niye çıktın?
Geri mi geliyor acaba asansörde?
Barış'lara tek bıraktık onu gel. Bağırıyor bağırıyor.
<laughs>
Dikkat.
Bir şey oluyor lan. Dans ediyor.
Ben buraya girmem. Ben ben bu tünele tekrar.
Sen nasıl geldin bizim önümüze ya? Gel girelim beraber.
<laughs> Ben girmem, hayır. Hayır.
Gel gel, küreğimiz var. Küreğimiz var, gel.
Ya hayır, atlıyorsun sen oraya. <laughs> Korkuyorum, hayır.
Gel gel.
Üf ya, tamam hadi. Aa, burada da bir yer var.
Burada çok fena loot çıkıyor.
Ya sallama
Bana
Çıkalım çıkalım.
ya.
Çık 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 çık.
güvenmeyin ha.
Ölecek. Bir şey diyeceğim.
Abi yukarı yapıştı şerefsize bak, yukarı yapıştı.
Evet evet. Yukarıda bir tane daha var. Buradan geçiş yok.
Ben gitmeyeceğim oraya. Karşıyım. Neredeydi o demir suratımıza kapan?
Buradan geçiş yok. Banlanıyorum.
Arayabilmek için güven olsa.
Sen nereden geldin? Oğlum yeme bir şey şurada ya. Ya gitme de ya. Sesini gidin lan. Lan gidin lan. Yardım edin.
Abi onlardan nasıl kurtulacağız?
Var, onlara bak kaçıyorlar. Bakınca kaçıyorlar. Tamam. Esma ölmüş.
Aa, yardım edin.
Gel gel. Ha, Esma ölmüş. Orası değil la. Kim şu? Al şunu elinden tutun şunu. Sağ sağ. Sağ Bora. Bana göre bana göre. Ayşe ölecek. Ben devam devam devam. Bir şey yapma bir şey yapmaz. Düşme lan.
Lan yere düştüm.
Biri patlayarak öldü.
Buna ne yapacağım? Bağırayım mı suratına?
Bir şey oluyor. Meteor yağıyor. Oğlum bir roket atıyor.
Furkan çıkalım mı biz?
Kanka bir roket atıyor. Biri roket attı. Bak abi. Yeme şunu yeme şöyle yeme. Mikrofonunu yoktu.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Senin ekranda bir şey çıkıyor mu şu an? Ekranda bir şey çıkıyor mu?
Hı.
Ay.
Ayşe.
Geliyorum.
Ha.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Adamı yemişti, kurtardım.
Vurun buna vurun buna vurun buna.
Şimdi
Kafasına vurun, kafasına vurun.
Bir, bir şey diyeceğim, biraz Bir paketini bırak da gel.
Bana vurdun bana vuruyor ama.
Bir paketini bırakın da gel. Tüm loot'u <laughs> yapmış.
ne diyorsun ya?
Ya. Gelme üstüme.
Bir şey var burada.
Kapıyı kapatın. Ona bağır, ona bağır, ona bağır. Ona bağır.
Aa.
Wow.
Kilitli kapı var mı girmek istediğiniz? Bende anahtar var bir tane. Bağır dedik zorba buraya.
Merhaba.
Burada mı araba? Buradan gelmemiş.
Burada, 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 burada. Burada, burada.
Git buradan, git buradan, git buradan, git buradan. Oo, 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 git.
Aa. Aa.
Bozkurt nerede?
Dur. Saldıracak, saldıracak. Sana kilitlendi Ayşe.
Işık burada.
Bağır Ayşe, Ayşe bağır, Ayşe bağır, Ayşe bağır.
Bozkurt nerede?
Aa,
Aa.
Bozkurt nerede?
Aa.
Büyük zırhları alın.
bitmemiş.
Bak şöyle oluyor.
Ne oluyor? Neredesin?
Yağıyor, yağıyor, biraz duruyor, sonra tekrar yağmaya başlıyor.
Ha.
Ha. O zaman o durduğu anda koşacağız.
Bekle gelsin.
Nereye kadar geliyor? Buraya kadar geliyor mu?
Geliyor.
Önümüze kadar. Aa. Bence yağarken kaçabileceğiz biz.
Yukarı bakarak gidelim.
Havaya bakın. Belli olmuyor.
Hepinizin
Kır-
Ha, havaya bak.
haritam dolu mu? Ah be.
kırmızı alan.
Motor mu daha pahalı mu?
Koskoca alanda da bize düşmez herhalde.
Bence kesin bize denk gelecek. Ya da bilmiyorum.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Kafama geliyor, kafama geliyor. Kafama geliyor.
Dur.
Devam.
Siktir.
Sorun yok.
Çok kötüydü.
Lan, gelme lan. Gelme git. Görevim.
Esma da gelince kaldırıyorum gemiyi.
Esma koş. Esma koş. Esma koş.
Koş.
Koş. Durdu, durdu, yağmur durdu, yağmur durdu.
Gemi ben gelmeden kalkarsa sizi boğarım.
Koş.
Kalkmaz, kalkmaz. Bozkurt bastı.
Bozkurt ayıptır.
Bas, bas, bas gidelim.
Ya.
Her şeyi koymamız lazım galiba. Bak yavaş yavaş tane tane koyalım.
Ha şu an koyuyoruz. Tamam.
Zile basmayın.
Kadir Bozkurt A F K'yken yapın hepsini.
Zile basmayın abi.
<laughs>
Koyuyoruz.
Aha, dur bekle. Yavaş yavaş. Koy bakayım. Koy bakayım.
Oğlum ya. <laughs> Tamam ilk defa <laughs> doğru bir şekilde vuruyor.
Kaç oldu? Olmadı.
<laughs>
Getiriyorum bir şey.
Dur dur gerek kalmadı.
Bir tane şey kalmış. Işık kalmış tek.
yüz doksan üç. Daha fazla şey koyduk biz oraya.
Vergi kesiyor olabilir mi?
Vergi kesici olamaz mı? Şu kızdırdığı için olabilir mi şu? Öldürseniz onu.
Nerede benim sazım? Beni mi? Hayır.
Aa olur, seve seve aç kapıyı.
Çok çok
Aç abi.
Aç kapıyı.
Kes onu. Bir de onun da cesedini koyalım.
Ne?
Tutun bunu. Tutun şunu.
<laughs> Aa, buralar korkunç yerler. Ne oluyor?
Götür götür. Bir şey yok.
Allah cezamı verecek.
Niye? Ne yaptı çocuğu acaba? Aa öldürmüş ya.
Şş, götür götür.
Öldürdün mü?
Allah cezamı verecek, çok ko- kötü sesler duyuyorum.
Nerede cesedi? Gel abi. Gel gel. Koy onu da.
Abi
Koy onu da.
Skype'tan ses mesajlar geliyor.
今はただただこの世界が心地いい。
天上天下、唯我独尊。